Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina reşeda. Diyanet Radyolarının değerli dinleyicileri, bir hadis sohbeti programında yine beraberiz. İmam Nevevi'nin Riyazü-s Salihin adlı eserinden hadisler okumaya devam ediyoruz. Bulunduğumuz bölüm Hayır Yollarının Çokluğu. İmam Nevevi, mümin hayatında hayır yapabileceği yolların çeşitliliğine dair pek çok hadisi bu bölüm altında sıralamış. Sıradaki hadisimiz 132 nolu hadis. An Ebi Musa el-Eş'ari, Ebu Musa el-Eş'ari'den radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun. Kâle, demiş ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Men sallel bardeyni, kim iki bardeyn yani esenlik, serinlik namazını kılarsa, muhtemelen sabah namazı serinlikle vaktinde, bir diğeri yine muhtemelen ikindi namazı serinlik vaktinde. Men sallel bardeyni, kim iki serinlik namazını kılarsa, dahalel cennete, cennete girer. Muttefakun aleyh. Hem İmam Buhari'nin sahihinde geçen hem İmam Müslim'in sahihinde geçen bir rivayet. Namaz vakitleri içerisinde en kaçırılmaya yüz tutan cinsten, kişinin en kritik, vaktin en dar olduğu ikindi namazı gibi yahut vaktin en uyku açısından zorlayıcı olduğu sabah namazı gibi. Bunları kotarabilmeyi başarabilirsen, o zaman sen öğleni haydi haydi kılarsın. O zaman sen akşamı yatsıyı haydi haydi kılarsın. Çünkü düşünce hayatında bir kimsenin önce bunlar düşer. Sonra diğerleri, sonra bütün namazlar düşer. O bakımdan bu ikisini bir kimse tutmayı başarabiliyorsa diğerlerini zaten kılabiliyor demektir. Kötü bir okumayla Allah'ın elçisinin bu ifadesini, bunları kılın gerikine gerek yok, cennete zaten girersiniz biçiminde algılamak, bu hamakat dolu sözü ifadesi bağlamından uzak ve aykırı bir okuma biçimidir. Ne o gün için sahabiler böyle anladılar, ne de bugün için biz böyle anlayabiliriz. O bakımdan Allah Azze ve Celle'nin hafizu ala salavati ve salatil vusta, namazı muhafaza edin namazları ve özellikle orta namazı demesi gibi namazlar içerisinde en kaybedilmeye, en dikkatten kaçmaya, kaçarsa bu kaçar denilen cinsten sabah yahut ikindi gibi Bunları muhafaza edebilen kimse bunlardan daha az zorlayıcı olanları, çünkü onlar da farz, bu bilinen bir şey, onları da daha rahat kılabilecektir. Bu bakımdan özen göstermeli, dikkat etmeli, en kritik anda bile kulun namaz önceliğiyle, hududu bekleyen bir muhafız, bir asker dikkatiyle namazlarına odaklanmalıdır. Çünkü hayat namaz ile doğru yaşanır. Namazın terk edildiği bir hayat, yanlış yaşanmaya bırakılmış, yanlışa terk edilmiş, ne olacaksa olsun kabilinden bir hayat olur ki o hayatın ziyan olması, hayat ziyan olarak keşke kalsa, hayat ziyan oldu mu, o hayat ile kazanılacak, kazanılması ümit edilen sonsuz hayatta arada kaybolur. Hasira dünya vel ahire. Hem dünyasını hem ahiretini bir kimse böylece ziyan etmiş olur. Dolayısıyla namaz önceliğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ifadeyi bir öyle kurup bir böyle kurup karşısında bulunan ashab-ı kirama nasıl her türlü darb-ı meseli kullanarak gerek anlatımlarla gerek benzetmelerle, teşbihlerle onların namazın hayatta nedenli gerekli olduğunu doğru anlamaları için ve buna dair güçlü bir ihtimam, yani önem atfetmeleri için nasıl onlara telkin ettiğini görüyoruz. Onlar da Resulullah'tan duydukları bu ifadeleri kendi aralarında paylaştılar ve sonra bizlere nesilden nesile ulaştırdılar. Men sallel bardeyni dakhalel cennet. Bir kimse iki serinlik namazını kılarsa cennete girer. Muttefakun aleyh. Bu okuduğumuz rivayet hem İmam Buhari'nin sahihinde hem İmam Müslim'in sahihinde yer almış. Diyanet Radyoları'nın değerli dinleyicileri, bir hadis sohbeti programımızın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.